Gıcıklığına uyanmıyorsun değil mi? Beni deniyorsun. Bakalım gelecek miyim?
Bir kızımız oldu. Mis gibi kokuyor. Ne olur kızın için uyan.
Tam sana karşı koymayı bırakacakken şartlar izin vermedi ki. Keşke hiçbir şey düşünmeseydim. Keşke elini tutsaydım buralardan gidelim dediğinde.
Sana neden aşık oldum şimdi daha iyi anlıyorum.
Şimdi ben seni çağırıyorum Yiğit. Kalk gidelim buradan.
Bak uyan. İstersen yine başkasını sev. Ama yeter ki yaşa, tamam mı?
Aç gözünü bak bana. Söz bu sefer gözümü kaçırmayacağım.
Uyan.